Olmadığı için de biz hep iş odaklı, kalite odaklı baktık. Müşteri memnuniyeti olarak baktığımız için de işlerimizde başarılı olduk. Geri dönüşleri hep iyi oldu. Bundan dolayı da
Kocaeli medyasının büyük kuruluşu Kocaeli TV ve Bugün Kocaeli Gazetesi yeni ortakları genç iş insanı Tuncay Arıcan ve Feridun Duman ile güçlerini birleştirdi. Medya ekibi yeni ortaklarıyla akşam yemeğinde bir araya gelerek tanıştı.
Bunların sesi olmak için de elimizden gelen neyse yapacağız. İmkansa biz imkan sunacağız. Zaten
Kocaeli TV ve Bugün Kocaeli Yönetim Kurulu Başkanı Tuncay Arıcan, Yönetim Kurulu üyesi Feridun Duman, Kocaeli TV Genel Müdürü Turgay Tüysüz ve Bugün Kocaeli Genel Yayın Yönetmeni Ahmet Akçaalan tanışma yemeğinde güç mesajı verdi.
Hiç aklımda yoktu ama Tuncay'la konuşurken hatta o zaman da söyledim kendisine, mesleğe dair, hedeflerime dair, kariyerimize dair bunların hiçbiri de para merkezi değil yani. Şuradaki beni tanıyorsunuz zaten. Hiçbir zaman da para merkezi.
Oturup yeni bir yere geçme planı yaparken zaten bir takım adımları planlayarak yaptık. Artık hem Bugün Kocaeli hem Kocaeli TV'ye hem ayrı ayrı hem birlikte belki bir yol haritası, bir çıta atlatmak için bir yola çıktık.
Bir kere her şeyden önce tarafsız olmamız lazım. Bu bence çok önemli. Yani kimsenin bu grup işte efendim A partisine yakın, B grubuna yakın, falanca cemaate yakın. Yani böyle bir şey dememesi lazım. Olabildiğince her grubun sesini duyurabilmemiz lazım.
Olmadığı için de biz hep iş odaklı, kalite odaklı baktık. Müşteri memnuniyeti olarak baktığımız için de işlerimizde başarılı olduk. Geri dönüşleri hep iyi oldu. Bundan dolayı da
Tuncay Arıcan yeni dönemiyle kente damga vuracak projelerini yeni ekibiyle paylaştı. Kocaeli TV ulusal kalitede yayın yapmak için adımlarını atmaya başlıyor. Kocaeli TV ve Bugün Kocaeli Gazetesi yeni yönetim ve güç birliğiyle Kocaeli'nin sesi olacak.